Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben iPattys. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yeni efsane Roblox haberleri ve güncellemelerini size göstereceğim. Gerçekten çok güzel güncellemeler ve haberler var. Hazırsınız, direkt başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce size bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. Z iki sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup tutabilirsiniz. Z iki'ye sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan direkt yeni Roblox haberlerimize ve güncellerimize geçeceğim. Fakat sizler de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu sayede Robux'ta kazanabilirsiniz. Bu arada videomun içinde bir tane gizli kod var. O gizli kodu bulup yorumlara yazan ilk üç kişiye yüz elli Robux atıyorum. Sizler de video sonuna kadar izleyip o gizli kodu bulabilirsiniz. Bu sayede Robux kazanabilirsiniz. O zaman hazırsanız yeni haberlerimize ve güncellememize geçelim. Arkadaşlar, Roblox artık içerik üreticilerin oyunlarındaki rozetlerin sırasını değiştirmelerini olarak tanıyor. Yani arkadaşlar, oyununuzda yaptığınız bildiğiniz üzere badgeler var. Yani başarımlar var. Bu başarımları eğer sırayla, yani yanlışlıkla sırasını karıştırırsanız hepsini silip tekrar yapmanız gerekiyor. Ve her yaptığınız için de Robux ödüyorsunuz. Fakat Roblox bunu kaldırıp artık istediğiniz sıraya yerleştirmenizi sağladı. Çünkü eğer bir tane badgeyi silerseniz, başarımı silerseniz onu kazanan herkesinki silinecek, bir daha yapmak zorunda kalacaklar. Siz de badgeyi bir daha oluşturmak zorunda kalıyorsunuz. Bu kötü bir şeydi fakat Roblox buna çözüm buldu ve sıraya koymaya özelliğini getirdi. Bu güncelleme gerçekten oyun yapımcıları için bayağı güzel bir şey. O zaman hazırsanız diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Roblox Studio'da eşyaları boyama özelliği var. Fakat arkadaşlar bir eşyanın her şeyini boyuyorsunuz. Aralarındaki şeyleri falan tek tek tekrar değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Roblox buna bir çözüm getirdi. Şu an ekrandaki fotoğrafı görüyorsunuz. Duvar aralarındaki gri şey gördüğünüz gibi onların rengi değişmiyor. Yani mesela arkasındakileri de görüyorsunuz. Sarıya boyamış, mora boyamış fakat o duvarların arasındaki şeyler gitmemiş. Yani bu şekilde daha iyi eşyalar, daha iyi modeller oluşturabiliyorlar. İstediği renge de hiç bozulmadan boyayabiliyorlar. Gerçekten oyun yapımcıları için yine gerçekten çok iyi bir güncelleme. Hazırsanız son güncellememize geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Roblox bayağıdır ebeveynler için bayağı güzel bir güncelleme getiriyor. Yani çocukların güvenliği için. Bilmeyenler üzere Roblox'un getirdiği yeni bir güncellemede ebeveynler artık sizin hesabınızda hangi oyunlara girip giremeyeceğini kısıtlayabiliyor. Ekranda gördüğünüz gibi bir tane ebeveyn çocuğuna Pesco'ya girmemesini istemiş ve hiçbir şekilde Pesco'ya giremiyor gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar korku oyunlarına veya diğer oyunlara girmemenizi önlüyor. Bu sayede ebeveynler çocuklar için daha güzel bir oyun oluşturuyor. Gerçekten on üç yaş altı kişiler için veya bebekler, çocuklar için çok güzel bir güncelleme. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Roblox haberlerinden ve güncellemelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Daha fazla video gelecek, takipte kalan. Gizli kodu bulduysanız da yorumlara yazmayı unutmayın.